Sağlık ve güzellik kavramlarının oldukça önemli olduğu günümüzde birçok insan ikisine bir arada sahip olmanın yollarını araştırıyor. Bu noktada hücre yenilenmesini ve doku onarımını destekleyen eksozomlar oldukça dikkat çekiyor. Peki eksozomların kullanım alanları neler?
Merhaba, ben Profesör Doktor Gökhan Okan, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlerle eksozom tedavisi hakkında tecrübelerimi paylaşacağım. Eksozomlar, hücreler arasındaki iletişimi sağlayan küçük sıvı dolu kabarcıklardır. Bu, bu, fakat bu küçük kabarcıklar çok fazla bize yardımcı oluyor. Çok fazla sorunun çözülmesine destek oluyor. Ve günümüzde de özellikle bu hücresel tıpta çok büyük bir rolü olan bir tedavi bu e, eksozomlar.
Estetik dünyasına yenilik getiren altın eksozom uygulaması zengin içeriği ve patentli formülasyonu sayesinde klasik eksozom tedavilerinden ayrışıyor.
Özellikle dermatoloji ve plastik cerrahi alanında şu anın altın çağında. Zaten altın eksozom da bu denmesinin sebeplerinden bir tanesi de eksozomun altın özelliğindeki kadar kıymetli olması. Neden peki diğer eksozomlardan bu altın eksozom daha değerli, daha kıymetli? Çünkü içeriğinde sadece eksozom bulunmuyor. yirmi milyar kadar eksozom yok. Onun dışında büyüme faktörleri bulunuyor, hyaluronik asitler bulunuyor, amino asitler bulunuyor ve her bir bulunan madde de farklı bir deri sorununun çözülmesini sağlamış oluyor. Biz altın eksozom tedavisini dermatoloji alanında en sık saç dökülmesinde, antiaging amaçlı cilt lekelerinde, yara iyileştirmeyi hızlandırmada ve deri hastalıklarının tedavisinde kullanıyoruz. Seanslar halinde yapıyoruz uygulamayı. Ee, hastalar işlemden kırk dakika önce geliyorlar. Yüzlerine ağrı kesici kremleri sürüyorlar. Cilt uyuşuyor. Daha sonra anestezik madde siliniyor. Küçük iğnelerle cildin altına bu altın eksozom enjekte ediliyor. Burada bir konuda altını çizmekte fayda var. Altın eksozom denmesinin sebebi renginin sarı olmasından dolayı. Neden rengi sarı? Çünkü bu altın eksozomda bulunan eksozomlar bu sığırın ilk sütü olan kolostrumdan elde ediliyor. Kolostrum da sarı renkte olduğu için o sarı renginden dolayı altın eksozom diye isimlendiriliyor. altı hafta arayla yapıyoruz genellikle seans sıklıklarını. bir ila üç seans arasında yapıyoruz. Hastanın sorunu hafifse bazen bir seans yeterli oluyor. Ama hastanın sorunu daha yoğunsa üç seans gerekebiliyor bu tedaviye. Tek başına da altın eksozom yapılabiliyor ya da altın eksozom işte enjeksiyonlu tedavilerle, toksin uygulamalarıyla, dolgu uygulamalarıyla ya da e, lazer bazlı cihazlarla bir arada yapılabiliyor. Ama e, benim kendi klinik tecrübem e, sadece altın eksozomu ben hani hastanın eğer ciddi derecede bir sorunu yoksa yeterli olduğunu görüyorum. Çok fazla diğer işlemlere ihtiyaç duymuyorum. Özellikle kendi tecrübelerim saç dökülmesi çok iyi neticeler elde ediyorum. Saç dökülmesi olan hastalarda, hele de hasta uzun süre mesela diğer tedavileri denemiş, deneyip de yanıt alamadığı durumlarda altın eksozomla çok yüz güldürücü sonuçlar elde ettim. Çoğunlukla üç seans yeterli oldu. Bazı hastalarda altı ay sonra tek bir hatırlatma tedavisi yaptım.
Bizi gelecekte çok fazla şeylerin bekleyeceğini düşünüyorum. Yani altın eksozomla şu anda daha emekleme aşamasında, gelecekte daha yeni yeni e, formülasyonlar eklenip e, daha güzel neticelerin elde edilebileceği, daha kısa seans sıklıklarının olabileceği e, formülasyonların geleceğini düşünüyorum. İşlem ne kadar basit gibi görünse de kesinlikle hekimler tarafından yapılması gereken bir tedavi. Çünkü hijyenik kurallara dikkat edilmesi gerekiyor. Ürünün doğru deri tabakasına verilmesi gerekiyor. Doğru iğnelerle yapılması gerekiyor. Çünkü bu işlemlerle yapılmaması, dikkat edilmemesi işte alerjik reaksiyonlara, enfeksiyonlara ya da istenmeyen lekelerin olması gibi bir takım e, hoş olmayan sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden doğru ellerde, hekimler tarafından yapıldığında da mucizevi sonuçlarla karşılaşılabilir.